Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz. Videoya geçmeden hatırlatmalarımızı yapalım. SPK uyarınca videoda verdiğimiz hiçbir bilgi al, sat veya tut tavsiyesi asla değildir. Her kişinin yatırımı kendisine bağlıdır. Bu videoyu mutlaka sonuna kadar izleyin. Ortasında, başında, yarısında kesmeyin. Çünkü sonuna kadar bilgi içerecek ve sistemi anlayabilmeniz için videoyu sonuna kadar bitirmeniz gerekiyor. Aynı zamanda kanalımıza abone olup bizlere bir beğeni atıp görüşlerinizi yorum olarak yazarsanız çok mutlu olurum. Hadi şimdi hızlıca videoya başlayalım. Bu videonun konusu orta kısa vadede çok iyi prim yapacak, hızlı ilerleyecek hisse senetleri nasıl bulunur ve bunlar nelerdir olacak. Şimdi burada en önemli iki kriter, bu şirketleri bulurken öz sermaye karlılığının yüksek olması ve fiyat oranı, yani ucuzluğunun PDDD'sinin piyasa değerinin defter değerine bölümünün olabildiğince düşük olması. Aynı zamanda FD bölü FAVÖ'nün de düşük olabilmesi. Bu üç temel üzerinden ilerliyoruz. Göstereceğimiz örnekteki hisseler zaten bir miktar patlama yapmışlar ama hala potansiyelleri olan hisseler. Eğer isterseniz de henüz daha patlamamış, yeni olan, patlamaya çok hazır olan hisseleri de çekebilirsiniz. Şimdi öncelikle ilk göstereceğimiz hisse Doğuş Otomotiv. Şöyle işaretliyorum, yaklaşıyorum. Öz sermaye karlılığına baktığımız zaman sektöründe en iyisi %11 iken Doğuş Oto %45. Buradan ziraat yatırımdan geçmiş verileri incelerseniz Doğuş Oto'nun bundan 2-3 sene önce bırakın sektöründe bu kadar açık ara farklı birinci sırada öz sermaye karlılığı olması, sektöründe ikinci, üçüncü sıralarda öz sermaye karlılığı. Öz sermaye karlılığını arttırıp sektöründeki diğer en iyi şirketin 4 katı öz sermaye karlılığına sahip olduğu zaman ki bu patlamayı o şekilde yaşıyor. Doğuş Oto'nun da patlamasına bakarsak şuradan baktığımız zaman tam 11 kat yapmış. Tam 11 kat bir yükseliş sağlamış 1,5-2 sene içerisinde. Bunu da tek borçlu olduğu kısım öz sermaye karlılığını, aynı zamanda FD bölü FAVÖK ve FK'sının bu kadar düşük olması ama temeli öz sermaye karlılığının bu kadar iyi olması. Şu an hala üzerinde potansiyel var mı? Tabii ki var. Ondan en iyi yani Doğuş Oto'dan sonra en iyi olan kağıt %11 öz sermaye karlılığına sahipken 3.26 PDDD'si var. 5 PDDD olan var. 2.72 PDDD var. Yani Doğuş Oto bu kadar öz sermaye karlılığı, bu düşük FK, bu düşük FD FAVÖ'ye göre hala ucuz kalmış ve patlama demesek de üzerinde ciddi potansiyeller olan bir kağıttır. O yüzden ilk kısa orta vadede yükselmesine devam edecek hissemiz Doğuş Oto'dur. Bir de Doğuş Oto'nun temettü kısmına gelelim.
Çünkü benim için bir şirketin temettü vermesi çok önemli. 12, 13, 14, 15, 16, 2017'yi ve 2020'yi pas geçersek neredeyse 10 senedir aralıksız temettü dağıtmış Doğuş Oto. Dağıttığı temettü miktarları yüzde olarak fena sayılmaz. %10 dağıttığı olmuş, %11 dağıttığı, %9 dağıttığı, %8,5, %6,5'lar dağıttığı olmuş. Son senede %5 dağıtmış fakat %30 dağıtma oranı, yani karının %30'unu dağıttığı zaman %5 olmuş. %100'ünü dağıtsaydı buradaki gibi %99'larını dağıttığı gibi burada 2021'de %100'ünü dağıtsaydı tam tamına %15, %16 temettü verirdi ki bu da şu an görülebilecek en yüksek temettü olurdu 2021 senesi için. Yani temettü oranları da gayet iyi. Doğuş Oto'nun hala potansiyeli var. Diğer hissemize geçelim. Diğer hissemiz İşmen. Yani İş Yatırım Gayrimenkul. İş Yatırım Menkul Değerler AŞ, özür diliyorum, düzelttim. Öz sermaye karlılığı %49. Bakalım bir rakibi var. Gedik Yatırım. Gedik Yatırım'ın da en üstte onunla kıyaslayacağım şimdi. %49 bir öz sermaye karlılığı var. Biz neden İşmen'i tercih ediyoruz? FK oranı %6. Özür diliyorum. FK oranı 6. Gedik Yatırım'ın ise 15. En önemli bizim için kriterimiz ise İşmen'in ucuzluğu PDDD'si 3 iken Gedik Yatırım'ın 7.50. Yani İş Yatırım şu an için bu öz sermaye karlılığına göre oldukça ucuz durumda hala. Kendini en azından 2'ye, 7'ye bakarsak 2,5'a katlayacak bir potansiyeli hala üzerinde duruyor. Aynı şekilde incelersek İşmen'de öz sermaye karlılığını bu kadar arttırdığı süreçte bu patlamayı yaşıyor. Bakalım İşmen nerelere gitmiş? İşmen'i de en dipten alırsak tam tamına 2266 yapmış yüzde, yani 22-23 kat yapmış. Bu 22-23 kat yapmasındaki neden de işte bu. Öz sermaye karlılığını hızlı şekilde arttırması. Buradaki bir nüans da şu. Peki biz önceden öz sermaye karlılığı düşükken, çünkü buraya gelip öz sermaye karlılığını yüksekleri seçmek çok kolay. Çünkü basit ama bakıyoruz ki yanında PDDD'si uçmuş ve artık patlamış kağıtlar. Biz öz sermaye karlılığı düşükken öz sermaye karlılığını arttıracak şirketleri nasıl buluruz? Burada birçok faktör devreye giriyor. Bunlardan mesela bir örneğini vereyim. Ar-Ge çalışmaları. Bunun gibi birçok örneği, birçok haberi var. Bunların da açıklamalarını yine video şeklinde çekmemizi isterseniz yorumlarda belirtin. Öz sermaye karlılığı henüz düşük ama patlayabilecek kağıtları hem eğitim olarak anlatırım hem direkt hisse bazlı da gösterebilirim. İşmen'in patlamasındaki neden de bu. Öz sermaye karlılığını ciddi oranlara getirmesi. Sektör olarak zaten öz sermaye karlılığı gayet yüksek bir sektör. Fakat bu öz sermaye karlılığında zirvedeyken bu PDDD'de olmak oldukça üzerinde potansiyel olduğu anlamına geliyor. Evet, İş Yatırım 20 liralar seviyesine çıktı. Şu an 16'lara 15'lere düşse de.
Fakat bu patlamasının üzerinde hala potansiyeli var mı? Hala birkaç 2-3'e katlama yapabilir mi? Evet, yapabilir. Sermaye, özür diliyorum. İş yatırımda temettü kısmına geldiğim zaman zaten burası başlı başına bir olay. İşmen'in verdiği temettüler gerçekten çok güzel. 2008 yılından beri 2009, 11, 12, 13, 17 aralıksız olarak 2008 yılından beri aralıksız olarak tam 13 senedir temettü dağıtıyor. %10'ları, 12'leri, 10'ları görmüş temettüler açısından. Örneğin 2016 senesinde %89'unu karını dağıttığı zaman tam tamına %10 temettü vermiş. Bu sene %6 temettü vermiş. %40'ını dağıtarak. Eğer yine tamamını dağıtsaydı ne yapar? %15'leri görürdü temettüde. İşmen aynı şekilde üzerinde iyi bir kar potansiyeli, iyi bir patlama potansiyeli bulunan bir kağıttır. Fakat bizim burada yapmamız gereken, evet bu kağıtları değerlendirebiliriz. Tabii yatırım tavsiyesi değildir. Fakat henüz öz sermaye karlılığı düşük olup patlamaya yüz tutan kağıtları bulmaktır. Ama İşmen'in de üzerinde güzel bir karı gerçekten vardır. Bir diğer kağıdımıza geçince bir diğer kağıdımız da Ege Plast. Burada yine işaretliyorum. İyice de yakınlaştıralım görebilelim diye. Öz sermaye karlılığı %51. Burada da öz sermaye karlılığı çok daha yüksek olan %100, %80'ler, %170 olan kağıtlar var. Fakat biz neden Ege Plast'ı seçtik? PDDD'si sektör ortalamasına göre diğerlerinden daha uygun olduğu için. Öz sermaye karlılığı 104 olan şirketimizin 9,5 PD'si var. 170 olan şirketimizin 20 PDD'si var. Aslında oranladığımız zaman çok ucuz kalmış bir hisse değil Ege Plast. Fakat FK oranlarında incelediğimiz zaman, FD bölü FAVÖ'ne baktığımız zaman, gerçi PDDD'si diğerlerine öz sermaye karlılığının oranına bakalım. Öz sermaye karlılığı burada 51, burada 104, 2 katı. PDDD'si burada yine 2 katı. Olduğu için çok ucuz kalmış bir hisse değil Ege Plast. Ama üzerinde hala iyi bir potansiyeli var. Ucuz olmasa da iyi bir PDDD'ye sahip. Yani Doğuş Otomotiv ve İşmen kadar ucuz gözükmüyor. Üzerinde o kadar büyük potansiyel gözükmüyor. Fakat öz sermaye karlılığını kısa sürede daha fazla arttırabileceğini düşündüğüm için de aynı zamanda koydum buraya. Temettü oranlarına baktığımız zaman iş yatırıma girip öncelikle birkaç kat yaptığına da bakalım. Ortalama olarak 4000 yani 44. Ortalama 44 kat yapmış. İşte önceden öz sermaye karlılığını burada tahmin edebilmek, inceleme ve analizler sonucunda belirlemek bize burada gördüğümüz gibi 45-50 kat kazandırıyor birkaç senede. En sevmediğim şey temettü dağıtmaması. Ege Plas'ın temettüsü yok. Bu da bizi oldukça negatif duruma çeken bir kısım. Ama şu an bu kadar ucuz olmadığı gözükse de 45'e katlayan bir hisseden bahsediyoruz. Üzerinde hala 3'e 4'e katlayabilecek potansiyeli duruyor. Bu videomuzda sizlere öz sermaye karlılığı ve PDDD'nin nasıl birlikte kullanılması gerektiğini, yani PDDD 0,30 bir üzerine atlayamayız, atlamamalıyızı göstermeye çalıştım. Yapmamız ve Şu an hala üzerinde ciddi potansiyelleri olan öz sermaye karlılığı iyi olduğu için üzerinde ciddi yükseliş potansiyeli olabilecek kağıtları gösterdim. Fakat yapmamız gereken şey öz sermaye karlılığı henüz düşük olup patlayabilecek birkaç ay içerisinde, birkaç sene içerisinde öz sermaye karlılığını 3'e 5'e katlayacak. Dolayısıyla fiyatını 3'e 5'e katlayacak hisseler nasıl bulunur? Onları da öğrenmek. Bunları yorumlarda belirtmeniz yeterli. Şimdilik buraya ekleyeceğimiz 3 hisse İşmen, Doğuş Oto ve Ege Plastik oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olup beğeni atmadıysak onları tamamlayabiliriz.